Maç biter. %100 futbol başlar. Cumartesi günü lider Galatasaray evinde Antalyaspor'u ağırlıyor.
Antalyaspor adına.
Pazar Beşiktaş Kayseri deplasmanında 3 puan peşinde.
Weghorst bıraktı Rachid Ghezzal.
Ve pazartesi
Bakın futbolun doğrusu değil.
zirve takipçisi Fenerbahçe
Enner Valencia ve gol.
Ümraniyespor önünde.
Lenyaani ortaladı. Glumat kafayı vurdu durum.
Maçların özeti, görüntülü analizleri,
Jetson bıraktı. Cenk Tosun ve gol.
son düdük çalar çalmaz
Gerçekten çok enteresan.
%100 futbolda.
Artık ya herro ya merro oldu.
Rıdvan Dilmen
Formayı çıkaracak. Ne gerek var yani? Penaltı mı değil, varlık mı da değil.
ve Murat Kosova'yla
Sayısız gol fırsatından yararlanamadı.
futbolun referans programı %100 Futbol. Cumartesi, pazar ve pazartesi akşamı TV8.5'ta.
Şutu atacakken pas verir, pas verecekken şut atar, çalım atacakken pas verir.